Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Evet Müslümanlar, sevgili kardeşlerimiz, dünya artık görüyorsunuz her tarafı. Savaş bir yerden bitiyor, beş yerden geri başlıyor. Artık o kadar sapıttılar ve lanetlendiler ki çocukları bile öldürmekte Allah'tan korkmuyorlar. Fakat inşallah biz de pek yakında Allah'ın güçlü kuvvetli ordularına gireriz. Çünkü elçiler, görünmeyen elçiler, arada bir arkadaşlar ve bizler haber alıyoruz. Hazır olmalıyız. Neye hazır olmalıyız? Lanetlenmiş gençleri tepelemeye. Lanetlenmiş gençleri yok etmeye. Allah'ın kuvvetinden olur bu. Çünkü onlar çoklar ve şeytanın en son gücünü kullanıyorlar. Yani şeytan ve cinler en son şeylerini çıkartmışlar. En son güçlerini yani. Şimdi Allah'ın orduları da diyor ve Müslüman cinler, elçiler diyor. Siz de Allah'ın meleklerinden onları boynuzlarını kıracaksınız. Allah'ın gücüyle olur bu. Çünkü Müslümanız diyenlerin bir kısmı değil, çoğu o tarafa geçmiş. Ne yazık ki böyle. Yani bu gençler arabayı ve malı ve dünya malını daha çok Allah'a tercih ediyorlar. Cennete değişiyorlar, ahirete değişiyorlar. Yapacak bir şey yok. Onlar da öyle bir şey yapamıyoruz. Çocuğumuz var, hanımımız var falan böyle biriktiriyorlar, topluyorlar. Sol tarafa geçmişler. Allah basiret ve hidayet eylesin. Biz kimseden korkamayız. Bize korku yok. Bize ölmek yok. Müslüman ölmez, bunu biliyorsunuz kardeşlerim. Müslüman ölmez. Direkt boyut değiştirir sade. Direkt cennet ehline gider. Başka bir aleme gider. Allah isterse. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunlar bir saldırıyorlar. Birinci Dünya Savaşı'nda anlattım öbür videolarda.
Müslümanları öldürüyorlar. Hepsini tek tek, tek tek değil. Birinci içeriden bölüyorlar. Zaten taktikleri böyle bunların. İçeriden münafıklarla birlikte dışarı münafıklar, dışarı kafirler, iç münafıklar, onlara dolar ve para vermek suretiyle, işte arabalar, saraylar, böyle şeyler vermek suretiyle içeriden parçalıyorlar. İçeriden kargaşa derken böyle iç savaş, dış savaş, dışarıdan saldırıyor, böyle yok ediyor. Müslümanları öldürüyor. Onları biliyorsunuz, Müslümanlara şeytan çocukları derler bizlere. Kendilerine de Allah'ın kulları, ışığın çocukları, böyle şeyler kollar kendi şeylerine yani. Çünkü şeytan onlara diyor ki ben melekim, size yardım ediyorum diyor. Sizi kimse yenemez diyor. Onlar şeytanın çocukları diyor. Bize diyor yani. Hazreti İsa'ya, <coughs> Hazreti Mehdi'nin ordularına, Müslümanlara böyle derler. Ve yeryüzünde en büyük kötülüğü bunlar yapar. Silah yapıp insanları öldürürler. Uyuşturucu getirirler. Bütün kötülükleri hep bu ülkeler yapar. Batı milletleri. Yani Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde ve İncil'de lanetlenmiş Deccal olarak geçer. Lanetlenmiş gençler yani. Bu pislikleri yapanlar, Allah'a inanmayan, kendi kitaplarına bile inanmayan lanetlenmiş gençler böyle şeyler yaparlar yeryüzünde. <coughs> Bunların patronu da yukarıda olur, emreder bunlara. Deccal yaşlı olacak, bir yaşlı olur. Gençkene komutan olur. Sonra <coughs> böyle rütbeli yukarıya falan gelir. Oradan <coughs> vatancılık, bayrakçılık derken böyle Allahsız bir toplum meydana getirirler. <coughs> Ve şeytanın telkininden kendilerini yenilmez zannederler. Müşrikler, kafirler hep böyledir. Ölümden çok korkarlar, ölmekten. İşte böyle saldırıyorlar ve bizimkiler de zaten biliyorsunuz yemek yok, ekmek yok, buğday yok. <coughs> Ondan sonra yani fakir, yemek çıkmıyor. Sonra böyle şeyleri bulamıyor. Yeraltı madenleri, hazineleri, böyle şeyleri bulamıyoruz. Yani garip düşmüşüz. <coughs> Ne oldu ya? Bismillah.
Yani imtihan da olmuşuz ama ne yazık ki kaybetmişiz. Yani Allah böyle insanları dener, imtihan eder, bakar. Korkuyoruz mu? Ne yapıyoruz? İnanıyoruz mu? Samimi miyiz? Böyle bize bakar. <coughs> Paramı biriktiriyoruz. Dairemi biriktiriyoruz. Yoksa kuvvet mi hazırlıyoruz? Kur'an'da kuvvet hazırlayın düşmanlarınıza karşı diyor. Bunlara bakıyorsun. Bunlar sanki ahiret yokmuş gibi taş hazırlıyor adam. Daire hazırlıyor, taş hazırlıyor. O parayı oraya basıyor yani. İşte kızım ehliyet alacak, parayı oraya basıyor. Oğlum şunu alacak, oraya basıyor. Şu evlenecek. Yani böyle işte neyse böyle gidiyorlar. Bismillah, kuvvet hazırlayın. Kime karşı kuvvet hazırlayalım? Allah'ım. Benim ve yeryüzünün gariplerinin, masum Müslümanların düşmanı olan şeytanın çocuklarına kuvvet hazırlayın. Bakın bizim zamanımızda kuvvet biliyorsunuz ne? Ha. İşte böyle ne yazık ki garip düşmüşüz. Masumları öldürüyorlar. Ha, şimdi çocuklara geldi sıra. Ama müjdeler olsun, size de müjdeler vereyim. Pek fazla sürmeyecek. Çok az kaldı yani. Öyle bir geliyor ki vallaha bunları var ya tuttunuz, bir tanesini koymayın. Ben size söyleyeyim bak. Bir tanesini koymayacaksınız. Zaten biliyorsunuz. Evet. Bu orduya katılanlar, katılmak isteyenler, kardeşim evvela şu ırkçılığı bir bırakın. Yok Türkler şöyle, yok Türkiye, Mürkiye. Yok işte bırakın bu ırkçılığı kardeşim. Zamanı değil şimdi onun. Öyle şeylerle ne işiniz var ya? Hepimiz kardeşiz. Öyle değil mi? Şimdi hepimiz kardeşiz. Paramız da yok, yemeğimiz de yok, silahımız da yok, kuvvetimiz de yok, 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 yok. Niye? Bir yandan da çünkü Allah'ın dediklerini yapmıyor. Türkiye olsun. 30'a bölmüş bunların hepsini. Birinci Dünya Savaşı'nda hepsini dağıtmış, öldürmüş. 30'a bölmüş, 27'ye bölmüş. Şimdi 50'yi bile geçmiş. Hadis-i şerif.
50'yi geçecek bizim ümmetimde deccaller diyor. Diğer bir hadiste 27 olacak diyor. Bunların 4'ü kadın diyor. Ümmetim arasında 27 deccal çıkacak. Bunlar devletler oluyor, ülkeler oluyor. Bayrağı vermişler bunlara. Bir tane bayrak vermişler. Ben peygamberlerin sonuncusuyum. Ümmetim arasında 27 yalancı ve deccal çıkacak. Dördü kadındır. Dördü kadın demek başbakan kadınlar oluyor. Yönetime geliyorlar yani en yukarıda. Biri Benazir Bhutto falan, Tansu Çiller. Ondan sonra iki tane daha var Malezya'da. Kadınlar yani yukarıda. Biliyorsunuz Resulullah'ın kadınlar hakkında en yukarıya getirdi mi bir topluluk mutlaka Allah'ın gazabına uğrar diyor hadisi şerifte. Bunlar fakat Müslümanlığı nereden öğrenmişlerse kadınlar yukarıda. Artık işte ülkeleri İslam'la yönetilmiyor. İslam kanunları değil yani. Allah'ın kanunları değil. Batı'nın kanunları. Yani Batı'ya daha çok inanıyoruz. Niye? Mal orada, araba orada, cep telefonu orada, kıyafetler orada. Şu elime bakın. Uçak, araba, cep telefonu, kıyafetler, yemekler hepsi solda. Yani lanetlenmiş topluluklarda. O tarafta. Onun için biz de bunların dediğini muhtaç olduğumuzdan yapıyoruz devletimizde, milletimizde. Fakat büyük kötülükler oluyor. Bunları işte Türkiye'de veya bütün o coğrafyada 27 tane, 30 tane Deccal, Süfyan ve Süfyan kanunları gençlerimizi helak ediyor. Hepimiz ölüyoruz. Yani doğru dürüst Allah'ın dediğini yapmıyoruz, yapamıyoruz. Ve müşrik duruma düşüyoruz. Mürtet durumuna düşüyoruz. İşte o yüzden Allah'a da yardım etmiyoruz. Bizim devlette de çocuklar ölüyor. Çocuklar kaçırılıyor, öldürülüyor. Fakat işte 80 milyon da hak, hukuk, adalet yok. Hakimler zaten Müslüman hakim değil. Müslümanım dese bile Allah'ın dediğinden hükmetmiyor. Yani karman çorman böyle böyle yani Batı'nın kanunlarından bir yere erişeceğiz zannedenler ne yazık ki sonunda hüsrana uğrayacaklar.
İnşallah önceden dönebiliriz, döneriz. Allah hidayet ve basiret versin hepimize. Dediğim gibi İnşallahü Teala hazır olun. Hazırlanmalıyız. İşte duydunuz haberlerde. Ben geldim mi diyor 20 Ocak'ta diyor. Diyor Orta Doğu'yu ateşe vereceğim diyor. Sen daha dur ya, sana öyle bir gelecek ki size. Siz değil Orta Doğu'yu ateşe vermek. Vallahi ayağınızın ucundan ateşi bile götüremeyeceksiniz siz. Öyle bir yakalayacaklar ki sizi. Evet. Müjdeyi verdim mi? Verdim. Söyledim herhalde. Bismillah. Ayet. Onlar yani kafirler yeryüzünde ne zaman bir ateş yaksalar, silah, füze, müze hepsi ateştir. Allah o ateşi söndürmüştür. Bismillah. Sonra onların üzerine erimiş bakır gönderdik ve dumansız ateş gönderdik. Bu elem verici bir azap. Yani yeryüzündeki insanlara şiddetli bir azap indirdik diyor Allah. Daha olmadı bunlar. Eski milletlerde olmuş olabilir azap olarak. Sonra Allah Resulü hadisi şerifinde diyor ki Deccal'e yardaklık yapanlar, onunla birlikte kötü lanetlenmiş kanunları yeryüzünde uygulayanlar, Allah'ın azabı geldiğinde Deccal'le ve ona tabi olan, araba için ona tapan kim varsa diyor Resulullah hadis-i şerifte, Allah'ın azabı alayına birden inecek diyor. Yani acayip götürecek ortalığı. Felaket götürecek yani. Hazır olmalısınız. Belki biz de arada gidebiliriz. Yani çok müthiş bir azap geliyor yani. Çok müthiş. İnşallah diyoruz, dua ediyoruz. Biz de bu ordu ehlinden olabilirsek ne mutlu. Bilmiyorum ama çok zor. Elçiler, melekler, Müslüman cinler hepsi hazırlandı. Emri bekliyoruz. İnşallahu Teala. Emir geldi mi artık tanklarınızla mı geliyorsunuz? Atom bombanızla mı geliyorsunuz? Neyiniz varsa çıkacaksınız meydana. Sizi öyle bir tutacağız ki la ilahe illallah kendiniz demeye başlayacaksınız. Fakat Firavun dedeniz gibi sizi kurtaran olmayacak. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin.